Şimdi konu 17. Yüzyıl iç isyanları. 17. Yüzyıl dendiğinde genelde 1600 ile 1700 arasını göreceğiz. Şimdi önce başlıktan anlayacaksınız. Şu İstanbul merkez başkent ya. Şimdi bu başkentte çıkanlar. Sonra şu diğerine bakın. Diğerinin adı Anadolu. İstanbul dışı ama şimdiki Türkiye'nin hepsi. Tamam mı? Osmanlı Türkiye, şu anki Türkiye topraklarında çıkan. Bunlar da Osmanlı Devleti'nin şu andaki Türkiye sınırı dışında olan topraklarında olanlar. Tamam, çünkü sınır geniş ya Osmanlı Devleti'nin. Kim neredeyse o orada isyan eder. Tamam mı? Yani eyaletten bir adam kalkıp gelip İstanbul'da isyan etmez. Ya da İstanbul'dan biri kalkıp gidip eyaletten ne yapmaz? İsyan etmez. Herkes yerine göre. Tamam mı? Bütün isyanların ortak sebebi nedir derse size ne diyeceksiniz? Merkezi otoritenin ne olması? Bozulması. Sonra buraya geldik. Bu İstanbul merkez. Osmanlı başkenti bu. Şimdi İstanbul merkezde kim isyan eder derse hep diyeceksiniz ki devşirme. Mesela öyle demediniz. Devşirmelerin bir araya getirildiği orduya ne deniyordu? Kapıkulu ordusu adı veriliyordu. Tamam mı? Sonra Kapıkulu ordusunun iki büyük grubu var. Bir tanesi Yeniçeriler, öbürü Sipahiler. Çünkü bunlar kalabalık ve etkin olduğu için genelde bunlardan ön plana çıkar. Tahtayı böyle yakınlaştırıp şey yapabilirsin. Tamam mı? Şimdi neden bu ikisi? Kalabalık ve güçlü oldukları için. Şimdi bunların isyanı bak. Hepsinin temeli hangisi? Merkezi otoritenin bozulması. Bunların özelde isyan sebepleri ekonomik. Sonra düşünün. Mesela bunların 3 ayda bir aldığı maaş vardı. Neydi adı? Maaş, maaş. Ulufe. Heh. Sonra her padişah tahta çıktığında bunlara dağıtmış olduğu bahşiş vardı. Cülus. Şimdi devletin ekonomisi de otoriteyle beraber bozulunca Devlet ya maaşı geç ödüyormuş, ya eksik ödüyormuş, ya bazen hiç ödemiyormuş, ya da padişah tahta çıktığında culusun oranını düşürüyormuş.
Maaş.
Bir de Osmanlı Devleti'nde kırpık akçe diye bir şey vardır. Kırpık. Üzerinden kırpıyorsun. Madeni paraya mesela diyelim ki 2 gram gümüş koyacağına 1 gram gümüş koyuyorsun. Şimdiki mantıkla 100 milyon veriyorsun ama eskinin mantığıyla 50 milyon vermiş gibi oluyorsun. Paranın değeri düşüyor yani. O yüzden bunların genelde isyanın mantığında bu var. Ama bazen de Yeniçerileri, devşirmeleri ya saray kadınları kullanır ya devlet adamları. Mesela sana rakip olan bir devlet adamı var, onu ortadan kaldırmak için kullanıyorsun onları. Bazen saray kadınları devlet adamlarını ortadan kaldırmak için kullanırlar. O yüzden isyanları etkili.
Bunların isyanları genelde darbe niteliğinde olur. Çünkü bunlar asker ya isyan ettiklerinde. Şimdi bunların Osmanlı tarihinde iki tane çok önemli vukuatı var. Bir tanesi hepiniz bilirsiniz, meşhur bir Osmanlı padişahı var. İkinci Osman ya da Genç Osman diye. Bu Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ilk Osmanlı padişahı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istediği için Yeniçeriler tarafından öldürülmüş. Bu ilk önemli vukuatları. Sonra diğer önemli vukuatları çok yine meşhur bir olay var. Vakayı Vakvakiye. Tamam mı? Vakvak Osmanlı çınar ağaçlarını getirmiş Çin'den, onları ekmiş. Çınar ağacının Çin'deki adı neymiş? Vakvak. Sonra halkın hoşuna gitmiş diye çınar demiyorlarmış, vakvak diyorlarmış. Şimdi bu Türkçe karşılığı bunun ne oldu? Çınar. Vaka ne demek? Olay. Çınar olayı. 30 tane devlet adamını o zamanın padişahı 4. Mehmet döneminde Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağaçlarını güpegündüz asmışlar. Ha niye böyle bir şey yapıyorlar? Devletin kötü gidişatından o 30 tane devlet adamını sorumlu tuttukları için böyle yapıyorlarmış. Tamam mı? Evet. Tabii daha da vukuatları var ama en popülerleri iki tane. Şu ikisinin ortaya çıkışı. Sonra böyle yaptın ya sen. Bak, değerlendirme yapacaksınız. Değerlendirme ne? Şimdi Yeniçeri böyle yapıyorsa demek ki adam devlet yönetiminde etkili. Devletin içinde. O zaman böyle de yaptı. O zaman diyeceksiniz ki Yeniçeri'nin etkisi ne oldu? Daha da arttı. Çünkü zaten vardı. Sonra bunların bir diğer özelliği şu. Tamam mı? İki mantığı var zaten bunun. Mesela bu isyanlar niye çıkıyordu? Merkezi otorite bozuk olduğu için. O zaman diyeceksin ki merkezi otorite ne oldu? Daha da bozuldu. Sonra gelen padişah açısından düşüneceksin. O ne demek? Mesela kimi öldürdüler? İkinci Osman. İkinci Osman'dan sonra başa kim geçmiş? Birinci Mustafa. Düşün, senden öncekini Yeniçeriler öldürüyorlar ve hiçbir şey de olmuyor. Şimdi sen padişah olduğun zaman nasıl olacak? Yeniçerilerin etkisi altında kalırsın haliyle, mecburen. Tamam mı? Çünkü vukuatları var zaten senden önce. Şimdi burada bir tane kavram var. Bak, eskiden şöyleymiş bu olaylardan önce. Diyorlarmış ki devlet ocak içindir. Tamam mı? Bundan sonra değiştiriyorsun. Bu sefer diyorsun ki ocak devlet içindir. Şimdi bunun Türkçesi şu. Eskiden diyorsun ki aslında tam tersini yazdık ha. Ha, önce ocak devlet içindir, düzeltelim. Sonra böyle oldu.
Şimdi burada ocaktan kasıt askerdir. Mesela önce ne diyorlarmış bu olaylardan önce? Ocak devlet içindir. Yani diyorsun ki asker devlete kurban olsun. Mesela devlet parçalanacağına asker ölsün. Şimdi ikide değiştirdin, ne dedin? Devlet ocak içindir. Yani askere bir şey olacağına devlete olsun. Kıymetsiz olan kim olmuş? Devlet olmuş. Şimdi burada en çok tercih edilen soru olarak kısımdan biri bu. Tamam. Diğer en önemli kısmı da şu. Şu İstanbul başkent merkez isyanlarının diğer mantığına diyeceksiniz ki bu isyanlar neye karşı değil? Rejime karşı değil. Rejim neydi? Yönetim şekli. Osmanlı yönetim şekli ne?
Beşli.
Yönetim şekli, yönetim şekli. Ya krallıktır, monarşi. Bir kral yönetiyor seni yani haliyle. E şimdi bir kral seni yönetiyordu kim? İkinci Osman. E şimdi bunu öldürdün. Sonra seni yine kim yönetiyor?
Bir kral.
Yine bir kral. Fark etmiyor. Ha, o zaman işte diyeceksiniz ki bu rejime karşı değil bu isyanlar.
Kişilere karşı.
Ha, kişilere karşıdır. Kişilere yöneliktir. Yani adamın sorunu krallıkla yönetilme, ikinci monarşiyle yönetilme değil. Adamın o zamanki sorunu ikinci Osman'mış. Tamam mı? Ya da o zamanki sorunları kimmiş? Devletin kötü gidişatından sorumlu 30 tane devlet adamıymış. Ondan sonra sorunları bitiyor zaten haliyle bunun. Burada var mı soracağınız şu Anadolu merkez isyanları içerisinde? Şimdi bak, diğeri şu. Bu da dedim ya şimdiki Osmanlı Devleti'nin şimdiki Türkiye topraklarında çıkan isyanlar. Şimdi Osmanlı'da başkent dışındaki yerlere ne deniyordu?
Taşra.
Taşra. Zaten Anadolu diyorsun. Siz de hatırlıyorsunuz yani biz Boğazların sağ tarafına Anadolu diyorduk. Sol tarafına ne diyorduk?
Trakya.
Trakya ya da Rumeli diyorduk. Şimdi bu Celal Yavuz Sultan Selim döneminde vergiler arttırıldığı için isyan eden bir tane Anadolu köylüsü, sipahi yani. Niye bu kadar meşhur? Yavuz Sultan Selim gibi birine isyan etme cüretini göstermiş. Osmanlı'da ilk Celali isyan budur. Bozoklu Celal isyanı. Ondan sonra kim isyan ederse diyorlar ki Celal gibi isyan etti. O yüzden adı Celali isyanlar. Tamam mı? Hep adamın bir namı varmış, namı yürümüş. Şimdi burada da genelde böyle isyanın mantığı ekonomik karakterli. Fakat burada küçük birkaç bir şey var. Bak şimdi Osmanlı'da Haçova Firarileri diye bir grup var. Tamam mı? Ondan sonra Osmanlı'da bu dönemde Sekban veya Saruca denilen bir grup var. Sonra burada işsiz medreseli, tamam mı? Bir de işsiz Leventler var. Şimdi bunun konumuzla aslında bunlar normalde 1, 2, 3'ü Anadolu'da hiç oturmaz.
Şurada Haçova Meydan Savaşı'nı hatırlıyor musunuz? Avusturya ile yapılan. Tamam mı? Osmanlı'nın son büyük meydan savaşlarından biri. Orada padişah normalde kağıt üzerinde işte 50 bine yakın Yeniçeri'nin ismi var. Kağıt üzerinde. Fakat sefere gidiyor. Sefere de bakıyor ki kağıttaki sayıyla yanında olan asker sayısı arasında çok fark var. Adam işkillenmiş, sayım yaptırmış. Sayım yaptırınca savaş meydanında. Sayım yaptırınca bakmış ki 25 bin tane kişinin Yeniçeri'de kaydı var. Maaş da alıyor ama hiç askere gelmişlikleri yok. Sefere de gitmiyorlar. Şimdi sen Haçova'dayken Avusturya'da diyorsun ki İstanbul'a döndüğümde bunları idam edeceğim. Sonra haber bunlara ulaşmış. Bunlara ulaşınca bunların hepsi İstanbul'da kalırsan padişah geldiğinde idam edileceksin ya. Hepsi Anadolu'nun değişik yerlerine kaçarlar. E şimdi Anadolu'ya geldin, evin yok, barkın yok. Bir de askersin. Bunlar ne yaparlar? Bunlar kalkıp eşkıyalık faaliyetlerinde bulunurlar. Para keserler. Ondan sonra senden ürün toplarlar. Bu Kemal Sunal'ın Davaro filminde vardı ya, üç kişi köye gelip bütün köyü tek sıra halinde diziyorlardı. Eşkıya o. Tamam mı? Bir de o zaman devlet otoritesi, düzeni, o tür şeyler de yok. O yüzden insanlar üzerinde çok etkililer. Sonra şu Sekban Saruca, bizde mevsimlik işçi var. Tamam mı? İş olunca gidip çalışanlar. Genelde hangi aylarda?
Yaz aylarında.
Yaz aylarında. Bir de Osmanlı Devleti'nde mevsimlik asker var. Devlet askerlerin hepsine 12 ay besleyemediği için sadece savaş zamanı Anadolu köylerindeki gençleri toplayıp örneğin şimdiki yevmiye karşılığı savaşa götürüyorsun. E gittin 3 ay savaştın, döndüğünde adam işsiz. İşte bunlar işsiz kaldıkları dönemlerde bunlar da ne yapıyormuş? Eşkıyalık yapıyorlarmış. Sonra şurada işsiz medreseller var. Geçen hafta şöyle bir şey gördük. Hatırlayan var mı? Beşik uleması. Neydi Beşik uleması? Ulema ne demekti daha doğrusu? Alim. Beşik? Niye hatırlayamadınız Beşik ulemasını?
Alim oğlu alimdir.
Ha, alimin oğlu alimdir. Yani baba mühendisse çocuk da büyüdüğü zaman mühendis olacak diyorsun. E şimdi o torpillerin hepsinin çocukları iş buluyor ya. İş bulunca normal bulması gerekenler bulamıyorlar. Şimdi sen işsiz kalınca bunlar da eşkıyalık faaliyetlerine katılırlar. Levent ne demek? Deniz donanma, donanma deniz askerlerine ne deniyormuş? Levent denir. Donanmanın kıymeti kalmayınca bunlar da işsiz kalır. Bunlar da Anadolu'da eşkıyalık faaliyetlerine başlar. Şimdi gelelim normal köylü niye? Orada yaşayanlar niye isyana katılıyorlar? Bak, bir tanesi sürekli devletin vergiler ne yapması? Artırması. Sonra tımar topraklarının rüşvetle, iltimasla, torpille dağıtılması. Mesela benim hakkım bana vermiyor. Şimdi sen nasıl geçineceksin bu sefer? Tamam mı? Sonra da Osmanlı Devleti'nin yerel yöneticileri halka kötü davranmaya başlar.
Yerel yönetici ne demek? Mesela sancak beyi, kadı, otorite yok ya. Adam da halka kötü davranınca, şimdi yönetici halka kötü davranınca insanlar yöneticiye kızmaz, devlete kızar. Mesela bu nasıl vali, padişah görmüyor mu? Bu nasıl kadı, padişah görmüyor mu gibi. Şimdi insanlar da bu olayın içerisine katılır. Velhasıl Osmanlı'da genelde böyle 1590'dan 1610'lu yıllara kadar Celali isyanların en yoğun olduğu dönem. Tamam mı? Yani neredeyse her şehirde isyan var. Şimdi böyle olunca insanların can ve mal güvenliği yok. Can ve mal güvenliği olmadığı zaman sen Anadolu'yu terk edersin. Bak Anadolu boşaldı. Şimdi Anadolu boşalınca insanlar nereye giderler? Kırdan şuralara taşınırlar.
Kentlere.
Nereye? Şehirlere göç eder. Sonra düşünün neyi? Şimdi Anadolu'yu boşalttı, herkes Anadolu'dan çekip gitti ya. Ha, o zaman diyeceksin ki ne oldu?
Topraklar boşaldı.
Topraklar boş kaldı. Şimdi toprak boş kalınca ne olur? Üretim azalır. Şimdi üretim azaldığı zaman senin bozuk olan ekonomin ne olur? Daha da bozulur. E şimdi devlet açığını nasıl kapatacak? Ha, vergileri daha da artırarak.
Artacak.
Zaten isyanın çıkış sebeplerinden biri ne? Vergi artışı. Sonuçta meydana gelen şey ne? Yine vergi artışı.
Daha da
Sonra olayın bu tarafından bakın. Şehirlere göç olunca şehirlerin yapısı bozulur. O ne demek? Gece kondulaşması, coğrafyada da görüyorsunuz ya, gece kondulaşma sorunu, sağlık sorunu, eğitim sorunu.
çabuk kentleşme
Çevre
Bir de her farklı tipten insan da gidince şehirlerde bu sefer asayiş de bozulur. Çünkü kimi hırsızlık yapar, kimi keşlik yapar, kimi bilmem nelik yapar.
Farklı.
Şimdi öyle olunca da oradaki düzen bozulur. Diğer olay şu. Şimdi topraklar boşta kaldı. Topraktan beslenen askere ne denir?
Sipahi.
Heh, tımarlı sipahi denir. E şimdi toprak boşta kalınca demek ki ne olacak? Senin tımarlı sipahi askerinin sayısı da ne olur?
azalır.
Azalır. Burada asker azalınca asker açığını nasıl kapatacaksın?
Vergiyle veya da maaşla.
Devşirmeyle mi?
Heh, Osmanlı ne yapıyormuş? Oradaki asker ihtiyacını Kapıkulu'ya, yani Yeniçeri Ocağı'na asker alarak kapatıyormuş. E şimdi sen Yeniçeri Ocağı'na her asker aldığında ulufe ve culus ödediğin asker sayısında artış olur. Yani hazinenin giderlerinde artış olur. Bu durum ne yapar? Ekonomiyi daha da bozar. Daha da bozduğu zaman yine şuna dönersin. Vergi artışına. Bir de bir şey daha var. Askerlikle ilgisi olmayanları almak zorunda kalıyorsun ya ocağa. Sonra savaşa gidiyorsun. Bir de bu ordun da bozulmuş. Savaşta savaş uzun sürer, masrafın artar.
Yeniliyor.
Ganimet alamazsın, gelirden olursun. Vergi alamazsın, gelirden olursun. Tazminat alamazsın, gelirden olursun. Bir de toprak kaybettiğini düşün. Karşı tarafa vergi verdiğini düşün. Karşı tarafa tazminat verdiğini düşün. İşte her şey şuraya döner.
Ekonomiyi ne yapar? Giderek daha da bozar. Ha devlet ne yapmış? Devlet de isyancılar isyandan vazgeçsin diye iki şey uygulamış. Bir, bu eşkıyaların liderlerine makam mevki vermiş. Makam mevki vermek ne demek?
Yani devlete sokmuş.
Heh. Yani diyor ki mesela çeteni dağıt, isyandan vazgeç, seni falanca yere sancak beyi yapalım. Sancak beyi yapalım demek ne demek? Vali yapıyorsun ha. Sonra diğerleri de isyanı daha da büyütüyorlar ki seni de çağırsınlar. Sen de vazgeç gel seni de vali yapalım. E de diyelim ki öyle yaptım. Bu sefer kim vali oldu? Eşkıyalar vali oldu.
Dışarılar.
Eşkıya vali olsa ne olur? İşte düzen bozulur, otorite bozulur, halka kötü davranır, rüşvet, yolsuzluk daha fazla artış gösterir.
Düzen bozulur.
Biri bu, bir de devlet baskı ve anarşiyle yani sindirerek böyle zorla yapınca silah zoruyla insanlar devletten daha fazla nefret etmeye başlarlar. Bak bu çok zor olur. Şu Celali isyan. Mesela direkt soruyor. Hangisi 17. yüzyılda meydana gelen Celali isyanların sonuçlarından biri değil. Zaten birini yakaladın mı diğerlerini de yakalarsın. Ki zaten dört tane şey verir, dört tane olay verir. Dört tane olay olumlu olur. Hangisi değil dediğinde bir tanesinin ne olması lazım? Olumlu olması lazım. Ya da mesela hangisi sebeplerinden biri değil dedin. İşte Haçova firarilerinin isyanı, tımarların rüşvetle dağıtılması, vergilerin artırılması. Ama mesela buna asla bağımsız olup Osmanlı'dan ayrılma istekleri denmez. Rejimi değiştirmek denmez. Tamam mı? <coughs> Üçüncüsü ve sonuncusu da şu. Eyalet. Eyalette de isyan edenler dedim ya, şimdiki Türkiye sınırı dışında Osmanlı toprağında olanları düşünün. Şimdi bunların amacı neydi? Bunların amacı Osmanlı'dan ayrılıp bağımsız olmak. Bunlar Osmanlı Devleti'nde birkaç mühim yer var. Eflak, ondan sonra Boğdan, ondan sonra Erdel gibi yerler. Tamam mı? Gayrimüslim coğrafyalar yani genelde. Bunlar şimdiye kadar isyan etmiyorlardı. Niye 17. yüzyılda isyan etmişler? Heh. Çünkü 16. yüzyılda, 15. yüzyılda Kanuni var, Fatih var, Yavuz var. Cüret edemiyorlar. Ama burada devletin otoritesi gittikçe bozulunca o cüreti kendilerinde görürler. Şimdi hiçbiri başarılı olamamış. Ama bak burada da en çok sorulan şey şu. Zaten tek soru sorulur aslında burada eğer soru olursa. Burada bileceğiniz şey, burada diyeceksiniz ki milliyetçiliğin etkisi asla yok. Neden olmadığını bilen var mı? Milliyetçiliğin etkisi neden yok?
Eflak, Boğdan bunlar
Neden milliyetçi etkisi yok?
bağımsız olmak.
Herkes eşit olmadığı için mi?
Çünkü yok. Milliyetçilik neyle başlar? 1789 neyle başlıyormuş?
Fransız İhtilali.
Fransız İhtilaliyle başlar. E şimdi 1789'u 100 yıla çevirsen kaçıncı yüzyıl eder?
18.
18.
yüzyıl.
yüzyıl eder. Biz ne işliyoruz?
Biz 17. yüzyıl işliyoruz. Tamam? Çünkü 17. yüzyılda milliyetçilik yok. Milliyetçilik fikir akımı yok yani. O yüzden burada etkisi olması mümkün değil. Milliyetçilik akımının etkisi nerede olur? Bir isyan 18. yüzyıldan sonra çıkarsa ancak olur. Tamam? Ha, sonuçta devlet öyle ya da böyle bütün isyanlardan bir şekilde kurtulmuş. Ama sonuçta da hep olumsuzluk, hep olumsuzluk devletin düzenli itibarını bozar. Tamam mı? Bundan sonra yıkılışlar falanlar filanlar daha kolay olur devlet açısından. Tamam mı? Var mı burada soracağınız, söyleyeceğiniz? Dediğim gibi isminden bilin. Tamam mı? Kapıkulu nerede isyan eder? Köylüler nerede isyan eder? Osmanlı Devleti'ne bağlı eyaletler nerede, nasıl isyan eder? Onu bildin mi zaten başka bir şey bilmeye gerek yok. Başlık olarak birbirinden ayırt edeceksin. Anlaştık mı?